Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar, sizlere sabırla olarak tavsiyem birincisi olarak, sabırla olan tavsiyem birincisi olarak hiç şüphesiz ki sabrın Allah katında büyük sevap olduğunu ve sabırlı olanların Allah katında büyük bir şekilde ödüllendirildiğini düşünmeniz. Allah Azze ve Celle diyor ki ayetinde İnnemâ yuvaffas sabirûne ecrahum biğeyri hisâb. Allah Azze ve Celle sabırlı olan kişilerin hiç şüphesiz ki ecirlerini, sevaplarını hesapsız, bakın hesapsız olarak veriyor. Yani açık olarak veriyor, büyük olarak veriyor. Bi gayri hisab. Bol bol. Ve ke'eyyin min nebiyyin qatele ma'hu ribbiyûne kesîrun femâ vehenu lima asabahum fi sebilillahi ve ma da'ufu ve ma istekânu vallahu yuhibbus sabirin. Evet, Allah Azze ve Celle sabır edenleri seviyor. Sabır edenleri seviyor. O kullarını beğeniyor. Barakallahu fikum. Ve unutmayın arkadaşlar, bir bazı tarih kitaplarında zikrettirildiği kadarıyla hiç şüphesiz ki Nureddin Muhammed Zengi Banisa'yı, yani Manisa'yı açtığı zaman onunla birlikte onun kardeşi vardı, Nasreddin. O Nasreddin'in gözüne ok geldiğinde birincisi gözü çıktı. Çıktı, kör oldu. Evet, tek gözlü oldu. Ve dedi ki ona Nureddin, yani o kardeşine dedi ki vallahi hiç şüphesiz ki Allah Azze ve Celle sana bu gözünden dolayı sabrettiğini ve bu gözüne geldi, evet kör oldun, tek gözlü oldun ama Allah Azze ve Celle'nin sana ne verdiğini bilseydin öbür gözünün de gitmesini isterdin vallahi dedi. Öbür gözünde gitmesini isterdin dedi. Barakallahu fikum. Ve onun için bir bazı kadınlar, yani o kadın ki hiç şüphesiz, evet bir bazı kadınlar, o kadın ki Sıla İbni Eş'em el-Adevi, onun eşi Muade Adeviye tabiilerden, onun eşi ve onun çocuğu öldü bir savaşta. Ama ne? O kadınlar ona geldi ki ona taziye yapmak için, aza yapmak için. Ve dedi ki o kadın onlara, sizler beni bayramlaştırmak için geldiyseniz buyurun, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Yani sizler beni kutlamak için geldiyseniz buyurun, hoş geldiniz. Ama beni taziyelenmek için geldiyseniz gidin dönün dedi.
Yani hiç şüphesiz ki Allah katında o kadın o sevabı istedi. Eşi, o çocuğu aynı günde, o aynı savaşta öldürüldü ama buna rağmen o sevabı, o acıyı Allah için sabırlanıp Allah'tan onun mükafatını istedi. İkincisi olarak da arkadaşlar hiç şüphesiz ki ne? Peygamberlerin ve salih kişileri düşünmek, onların nasıl sabırlı olduklarını düşünmek. Barakallahu fikum. Resulullah sallam dövüldü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne? Yani kanatıldı. Yüzünden kan çıktı. Dişi parçalandı. Sövüldü. Ama buna rağmen sabırlı oldu. Buna rağmen sabırlı oldu. Fasbir sabran cemile. Yani Allah Azze ve Celle ona sabırı emretti. Şunu biliyoruz ki en büyük eziyetli kişiler peygamberlerdir. Sonra salih kişilerdir. Bunları düşünmek, bunları bilmek. Üçüncüsü olarak da arkadaşlar, barakallahu fikum. Üçüncüsü olarak da sabır konusunda ne yapmamız gerekir? Allah'ın bizimle birlikte olduğunu düşünmemiz. Allah'ın sabırlı olan kişilerle birlikte olduğunu düşünmemiz gerekir. Vallahu ma'as sabirin diyor Allah Azze ve Celle. Ve diyor ki Resulullah sellem, ya Ebu Bekir, mâ zannuka bi ithneyn Allahu thalithuhuma. Ey Ebu Bekir, ne diyorsun ki sen bu konuda? Bir iki kişi de ki bizler iki kişiyiz bu mağarada ama Allah bizim üçüncümüz. Onun için düşünmemiz gerekir. Barakallahu fikum. Düşünmemiz gerekir. Allah Azze ve Celle bizi duyuyor, bizi biliyor, bizim halimizi iyi bilen birisi. Bunu iyi bir şekilde bir düşünmemiz gerekir. Barakallahu fikum. Dördüncüsü olarak da yani bu Allah Azze ve Celle'nin bizler gözünün altındayız. Vasbir li hükmü rabbike fe inneke bi a'yunina. Ve dördüncüsü de evet, dördüncüsü de sabır konusunda arkadaşlar. Barakallahu fikum. Hiç şüphesiz unutmayın. Yani bizler bize birisi zulüm yaptığı zaman o kişiden kıyamet gününde hiç şüphesiz ki o zulüm alınacaktır diyoruz. Ona karşı sabırlı olmamız gerekir. Hakkımız alınacaktır. Beşincisi olarak da barakallahu fikum sabırlı ne? Yani iyi bir arkadaş seçmek. İyi bir arkadaş seçmek. Bize sabır verecek bir arkadaş seçmek. Bizi sabırlandıracak bir arkadaşlar seçmektir diyoruz. Barakallahu fikum. Ve unutmayalım, sabır hiç şüphesiz ki sabırlı olan kişinin yani mutluluğu ve yani yardımlaşım, Allah'tan yardımı yakındır diyoruz. Fe inne ma'al usri yusra ve inne ma'al usri yusra.
Ve unutmayalım ki Yahudiler, Hristiyanlar, putperestler, şeytansal insanlar kendi şeytanları için sabır oluyor. Ama bizler Müslümanız. Hak yolundayız. Hak için sabır etmemiz gerekir diyoruz. Barakallahu fikum. Ve beşincisi olarak da hiç şüphesiz ki unutmayalım. Biz Ademoğluyuz. O Ademoğlu hiç şüphesiz ki onun sınavı vardır. Onun imtihanı vardır. Bu imtihanı geçmek için sabırlı olmamız gerekir. Din konusunda bunlar bilmemiz gerekir. Kadı Şureyh diyor ki bana bir musibet geldiği zaman ben Allah Teala'ya bu musibetten dolayı dört kere, dört kere ne yapıyorum? Barakallahu fikum. Dört kere hamd ediyorum. Birincisi barakallahu fikum, birincisi ne? Ondan daha büyük bir musibet vermediği için hamd ediyorum. İkincisi bana sabır verdiği için hamd ediyorum bu musibete karşı. Üçüncüsü bana inna lillahi ve inna ileyhi raciun sözünü muvaffakat ettiği için, bağışladığı için, hatırlattırdığı için hamd ediyorum. Ve üçüncüsü, dördüncüsü de hiç şüphesiz ki bu musibeti benim dinimde kılmadığı için hamd ediyorum diyor Kadı Şureyh. Ve altıncısı olarak da hiç şüphesiz ki evet arkadaşlar, altıncısı olarak da Allah'ın verdiği kaderden çıkamadığım için sabırlı olmam lazım. Allah'ın verdiği kader, yazdığı kaderden çıkamadığım için ve sabırlı olmamız lazım. Allah Azze ve Celle her şeyi biliyor ve her şeyi hikmetle yapıyor. Onun için sabırlı olmak lazım diyoruz. Ve yedincisi olarak da ölümü hatırlamak. Bu dünyanın ne kadar kötü, ne kadar hakir, ne kadar lezzetsiz olduğunu düşünmek. Barakallahu fikum, ne kadar lezzetli olursa olsun bu dünyanın bitici, fani olacağını ve bizim kabire gideceğimizi düşünmek için sabırlı olmak gerekir diyoruz.